Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü oyuncu hayatını kaybetti. Kanserle savaşıyordu. Biz de kanalımız olarak çok üzgünüz. Haberin detayları geliyor. Kanser nedeniyle hayatını kaybetti. İspanyol oyuncu Veronica 42 yaşında yaşamını yitirdi. Madrid'de bir süredir kanserle mücadele eden ünlü oyuncu kısa film Totem Loba ile 2022 yılında Goya ödülü kazanmıştı. 1983'te Madrid'de doğan Veronica çok yönlü oyunculuğu ve özgün karakteri canlandırma yeteneğiyle sinema dünyasında iz bıraktı. Sadece performanslarıyla değil, hikaye anlatıcılığıyla da dikkat çeken sanatçı hem oyuncu hem de yönetmen kimliğiyle öne çıkıyordu. Veronica yönettiği ve senaryosunu kaleme aldığı Totem Loba ile en iyi kısa film dalında Goya ödülüne layık görülen kariyerinde önemli bir başarıya imza atmıştı. Sanat dünyası genç yaşta kaybedilen Veronica için büyük üzüntü duyarken oyuncunun eserleri ve sinemaya katkıları unutulmazlar arasında yer alacak. Bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncuya toprağı bol olsun diyoruz. Daha gencecik 42 yaşında sevenlerine, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.